Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blood Strike oynuyoruz. Geçen önce kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Keyifli seyirler düşünün. Arkadaşlar bugün Blood Strike'da yeni gelen haritayı oynuyoruz. <clears throat> Bu tarafa atlayalım bakalım. Gelen var mı gelen? Gelsinler bakalım da önce şu içeriye hemen silah bulalım. Şimdi biri gelir. Bura niye bomboş? Kutu falan da mı yok? Yapma. Ben de burada silah olur, adam olur diye atladım. Şurada bir şeyler var ama buraya çıkamıyoruz ki. Ne yapacağız? Biri gelirse başımızın çaresine bakacağız. Ha, kutu. Ver bakalım şimdi şu silah, çok sevmem bu silahı da. Sürekli bu silahı vereceğim. Hı. Şunu yine V S S al. V S S'i daha çok seviyorum. Biri sıkıyor karşıdan. M dört A bir alırım. Nerede bu? Burada. Gel seni biz bir şöyle indirelim. Başka arkadaşım var mı yakınlarda bir yerde? Burası temizledik. Buraya bir kişi mi geldi ya? Ben bayağı biri gelir diye buraya atladım. Haritaya bir bakalım bakalım. Şöyle alan içine doğru bir yerlere gidelim. İlla bile karşılaşırız. Şu tarafa doğru bir koşalım bakalım. Bırak bakayım şimdi silahını. Ne var burada? Ha, ev enerji güzel. Airdrop gel de gelsin. Ben şu yukarıya çıkacağım şu halat yardımıyla. Aha, adam var. Benim çıkmamı bekledim. M yedi yüz sniper alırım. kırk tane bir de.
Biz oradan indik de orada da adam varsa. Neyse buluruz daha. Bir gene bakalım bakalım yukarıya çıkalım. Ayak sesi var. Hemen şurada bandaj dönelim. Tamamdır. Gene de bekleyelim mi biraz? Biri falan gelirse diye. Ses çıkar mı? Ayak sesi var mı? Yok galiba ya. Kimse yok burada, kimse yok. Ne tarafa gidelim? Şu tarafa falan yani. Bilemedim. Adam koşuyor sağ tarafta. Bu tarafa doğru adam. Ha, stop yazsın ben de adam mı? Ayak sesi var. Bunu mu gördüm ben? Buna benzer, bunun aynısıydı da biri daha olabilir belki. İçeriye bir bakalım bakalım, vardır illa birileri ya.
Aşağıda da mı kimse yok? Nasıl burada kimse yok ya? Şu tarafa doğru bir bakalım. Biraz alan dışlarına doğru da bakmaya çalışıyorum. Çünkü hani alan dışında falan da adam oluyor. Ya bazen bazen alan dışına ölüyor. Alan dışlarına yakın taraflara da bakmanız gerekiyor. Çık şuradan. Nasıl silahla adam ne kadar kötü bir eğim görmedim ben ya. <clears throat> Sıkamam mı? Ha niye ateş edemiyorum be? Hı. Skor custom. Alınır. Galiba altı x falan takılı. beş kişi var da şunun beş kişi nerede acaba?
Nerede bu geri kalan adamlar ya? Şurada çalışıyorlar. Arkam sıkıyor. Oğlum bariyerden zıplanır mı? Ne yap? Kilimi çalıyor, kilimi çalıyor, yapma. Kili çalıyor. Buradan bir ateş etme sesleri geldi. Yukarıda mısın? Neredesin? Ses geldi. Yukarıda bir yerden bunlar. Tepeden bakalım bakalım nerede bunlar? Bir kişi kalmış. Nerede o, alan ölmesin. Alana mı öleceksin? Alan ölme ya. Dur dur, şimdi biz alan dışına öleceğiz. Ayak sesi mi aldım ben? Hadi seni sniper'la vuracağım hadi. Bir sonraki turda gelelim bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi sefer nereye atlayalım? Şu tarafa bir atlayalım. Geniş bir alana.
Gelirler herhalde ya buraya. Ben olsam gelirdim ama bir kişi geldi. Ama silah bulabileceğim bir yer atladım. Bak çatıya atlamayı nasıl başardım? Kala var, alalım onu bakalım şimdilik. Bunu al şimdilik. Bir tane pompalımız var. Bir sniper, bir pompalı. İçerilere bakalım. P doksan'ı ver bakalım şuradan bir şimdilik. Bir biri satlar oraya, oraya bakarız şimdi bakalım. Bir dakika, çantada fazlalık var mı? Var. Fazlalıkları atalım. Adam var. Galiba o da snipe oynuyor. Gel buraya, gel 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 gel. Yakalayacağım seni. Ağacın arkasında mısın? Aynen. Hatta değil mi? Aynen. M yedi yüz alalım. U R B daha iyi şimdilik. P doksanlı. Bu atlamış oraya da birkaç kişi daha vardır burada ya. Silahı bırak bakalım şimdilik. Başka kimse yok mu ya burada? Şu airdrop'un oraya gidelim bakalım. Belki oraya biri gelir. Buradan geçebilir miyim? Hayır, geç. Kimse yok mu burada? Neyse bir şeyler alalım. Şimdi K altı custom mı alsam, sniper custom da sniper custom yoksa M yedi yüz custom alalım ya.
Custom da sniper custom yoksa M yedi yüz custom alalım ya. Adam gelmiş, şunları bir indirelim. İndiremedim lan. İndirdik indirdik. Başka biri var mı? Ses çıkardım o kadar ya. Birinin daha gelmiş olması lazım. Ha, yoldan kaçıyor. Abi scope açamadım ya. Scope açabilseydim. Koş koş koş. Şaka gibi ya. Scope açamadım orada. Nereye gitmiş olabilir? Ha, şurada. Gel buraya, gel gel. Yakalayacağım seni. Bu değildi, bu başkası. Bu başkası, bu değildi, ben kovaladım ya. Bu değildi sanki ya. Farklı bir karakterdi. Kız karakterdi. Ha, burada. Kaç. Aa, canı bir. Senin işini sniper'la bitireyim mi? Nasıl bitireceksin? Önce yakalamam lazım. Gel gel, yumrukla bitireyim hadi. Arka mı? Arka yok değil mi? Aynen, arka olsa bir ateş ederdi. Aynen. Nasıl bakalım şunu. Tamamdır.